Ve Allah'ın vaadine vesile oluyorsunuz. Kur'an'daki bu ayeti kerime sizin vesile oluşunuzdan bahsediyor, sizden bahsediyor. Ne mutlu sizlere. Size verdiğimiz icazetnamenin üzerinde yazan hat sanatıyla yazmış olduğumuz bu ayeti kerimeyi her gördüğünüzde, her okuduğunuzda Rabbimizin sizi vesile kılarak Kur'an-ı Kerim'i nasıl koruduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın ve son nefesinize kadar onu korumaya devam edin. İcazetnamenizin sol tarafında yazdığımız hadis-i şerifte alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Meselüllezî yakra'ul Kur'âne ve huve hafizun lehu me'as seferatil kiram. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyip onu okuyan kimseler Allah'ın şerefli melek, melekleriyle sürekli beraberdir. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sizler için ifade buyurduğu müjde. Ne mutlu sizlere. Hepimiz için de bir müjde var. Şu anda burada bu merasime iştirak eden her birimiz için de yine Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, bir mecliste, bir mekanda, bir beldede Kur'an'dan söz ediliyorsa, Kur'an-ı Kerim'den konuşuluyorsa, orada bulunanlar üzerlerindeki meleklerin kanatlarından indirmiş olduğu rahmetle beraberdirler. Üzerlerine sürekli rahmet yağar. İşte biz şu anda üzerimize yağan, sağanak sağanak yağan bu rahmetle beraberiz. Cenab-ı Hak bu rahmetten en güzel bir şekilde istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli hafızlarımız, biz şuna inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmenin, ezberlemenin en önemli amacı onu yaşamaktır. Hayatımızı ona göre tanzim etmektir. Nitekim İbrahim suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah, Elif Lam Ra Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulumati ilen nur ila ahiril ayet. Kitabı sana ey Habibim insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik, indirdik. Demek ki Kur'an-ı Kerim'deki, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemizdeki, ezberlememizdeki, hıfz etmemizdeki nihai hedef, amaç insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmaktır. Önce onunla kalbimizi, gönlümüzü nurlandırmak. Elhamdülillah. Onu hıfz ederek zihnimizi, kalbimizi aydınlattık. Nur haline geldi adeta. Şimdi hayatımıza tatbik ederek ömrümüzün sonuna kadar onu diğer insanlar da ondan daha fazla istifade etsinler, karanlıklardan, cehaletten kurtulsunlar, Rabbimizin emirleri doğrultusunda yaşasınlar, nehilerinden uzak dursunlar diye büyük bir mücadelenin içerisine gireceğiz. Sizler hafızlarımız olarak Din-i mübini İslam'ın her biriniz birer davetçisisiniz. Çünkü sizler hafızlar olarak peygamber varisi olmayı en çok hak eden kardeşlerimizsiniz. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i şöyle tanıttı. Estaizu billah. Ya eyyuhen nebiyyü inna arselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâiyen ilallahi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Ey Nebi, biz seni ancak bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, bir davetçi olarak gönderdik. Allah'ın izniyle onun yoluna davetçiler olarak gönderdik ve etrafını aydınlatan kandil olarak gönderdik. İşte peygamber varisleri, Peygamber Efendimizin yerine getirmiş olduğu bu vazifeleri yerine getirmeyi üzerine, omuzlarına emanet almış kişilerdir. Hepimiz birer şahit olarak, birer müjdeci olarak, birer uyarıcı olarak, birer davetçi olarak, tebliğci olarak Mürşid olarak, vaiz olarak din-i mübini İslam'ı bütün insanlığı aydınlatmak için onun birer ferdi olacağız, neferi olacağız. Çünkü biz içinizden وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ ayeti kerimesinin de muhataplarıyız. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. O ümmet kurtuluşa erecektir. Burada da bir müjde var. O müjdeye nail olanlardan eylesin Rabbim hepimizi. Sevgili gençler, aziz kardeşlerim, İnşallah gönlüm istiyor ki eğitiminizi tamamladıktan sonra devam edin. Hangi üniversiteyi bitirirseniz bitiriniz, Kur'an-ı Kerim'den hangi alanda olursanız olunuz istifade edeceksiniz inşallah. Gönlüm ister ki camilerimizin mihrapları hafızlarla süslensin. Minberleri, kürsüleri, İmam Hatip liselerimizin sınıflarında hafız öğretmenleri hafız öğretmenlerimiz olsun. Yani ülkemizin her yerinde, her alanında sizlere ihtiyaç var. Sizler çok önemlisiniz. Sizler çok değerlisiniz. Önemli olduğunuzu ve değerli olduğunuzu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Sizlerin yetişmesinde emeği olan herkesten Allah razı olsun. Burada isimleri teker teker sayıldı. Ben saymak, saymayacağım ama ihtiyaç var.
Sizler sadakayı cariye olarak amel defterlerinde inşallah karşılarına çıkarsın. Ve Üstad Necip Fazıl'ı anarak onun iki dörtlüğünü burada dile getirerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Ruhu şad olsun. Demişti ki, ana rahmi zahir şu bizim koğuş, karanlığında nur yeniden doğuş, sesler duymaktayım davran ve boğuş, sen bir devsin, yükü ağırdır devin, kalk ayağa dimdik, doğrul ve sevin, Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma ki bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız bizlere hitap ettiler. Kırılır da bir gün bütün dişliler, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim.
Şurayı bir açalım, buraya tablet koyacağız.
Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz.